Gülüm dağlar ardında, gönül yarın derdinde. Sesimi duymaz oldun, yalnız kaldım yurdumda. Yarim yanımda olsa, beni canına sarsa, ne isterim daha da, akan gözyaşım dursa.
Unutamıyor insan. Unutmak istedikçe anılar canlanıyor gözlerinde. Gittiği yerlerde, geçtiği yollarda gölgesi vuruyor ardından. Her bir sigarada doluyor gözleri. Öyle sigara dumanından falan değil ha. İçindeki hüzün vuruyor gözlerine. Sonra kalbi acıyor. Bir sızı düşüyor sol yanına. Öyle kolay unutamıyor insan be. Unutmuyor insan. Onun yokluğunda başıboş sanıyor kendini. Hep eksik, hep yarım kalıyor. Ellerini arıyor, gülen gözlerini arıyor. Kokusu memleketine hasret, gurbetçiler gibi burnunda tutuyor. Öyle kolay unutmuyor insan. Unutamıyor işte insan. Hasret şarkıları çalıyor kulağında. Yağmur ıslatmıyor, güneş ısıtmıyor yokluğunda. Kör kütük acılar saplanıyor yüreğine. Öyle kolay kolay unutmuyor insan. Unutmuyor işte insan, unutmuyor. Bazen deli bir deniz dalgası gibi hırçınlaşıyor. Cam çerçeve indiresi geliyor. Kafa göz dalası geliyor etrafa. Bazen susuyor, suskunluğa boğuluyor kendini. Nasılsa anlayan yok deyip içini dökmüyor kimseye. Kendi içine dökülüp duruyor. Öyle kolay unutmuyor işte insan. Öyle kolay unutmuyor. Unutamıyor da insan. En çok unutulmasından korkuyor. Bir zamanlar sizi sevenin, sizin için ölenin, bir zaman sonraki umursamaz tavrı yakıyor canını. Unutmak mı zor, unutulmak mı? Acı bilmem ama unutamadığın sürece en acı unutulmuş olayı bilmektir.